Beni Affet dizisi setinde tanışıp evlenen Gaye Turgut ve Deniz Evin çifti geçtiğimiz gün bir alışveriş merkezinde görüntülendi. Keyifli haller ile dikkat çeken çift müjdeli haberi verdi. Muhabirler ile sohbet eden çiftten ünlü oyuncu Gaye Turgut, 6 aylık hamile olduğunu açıkladı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bir döneme damgasını vuran günlük dizi Benim Affet'te tanışıp 2013 yılında nikah masasına oturan Gaye Turgut ve Deniz Evin çifti, önceki gün Cities Nişantaşı'nda alışveriş yaparken görüntülendi. Heyecanları gözlerinden okunan çiftten müjdeli haber geldi. Sosyal medya hesabını oldukça aktif kullanarak eşi Deniz Evin ile romantik pozlarını sık sık takipçileri ile paylaşan güzel oyuncu Gaye Turgut, basın mensupları ile mutluluğunu paylaşırken 6 aylık hamile olduğunu söyledi. Çift, kız bebek bekliyor. Ünlü çifte mutluluklar diliyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.